Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evde mutluluk olması için gerekli yazan yazıyı yazıyorum. Kardeşim, bu yazıyı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonu ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde bu kağıdı saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde güzel olumlu sonuçlarını alacaksınız kardeşim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından geliyorsunuz kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kazayı def eden bir işlem yapıyoruz. Kazayı def etme, arabanıza giderken olumsuz şekilde sıkıntı problemi almamanız için bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve arabanızın içinde ya da motor kullanıyorsanız motorunuzun içinde saklayın. yirmi gün içinde birçok kazadan korunmaya başlayacaksınızdır. Dediğim gibi yaptığımız işlemlerin hiçbir günahı yok. Sadece hakları yazıyoruz ve kişinin haklarıyla gidiyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalına geliyorsun öncelikle. Ben bakımlarını yapıyorum. Bakımlarını yaptıktan sonra bu falları yaptırsan daha iyi olur kardeşim.